Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bilgi videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar daha önce başımdan geçen bir olayı anlatacağım size. Yani bir arıza, bir sorun olayı. Hem sorunu anlatıp hem çözümünü anlatacağım. Çünkü sizlerin de başınıza gelirse boşuna para vermeyin. Cebinizden boşuna para çıkmasın. Arkadaşlar motor yaklaşık bir sene yeni. Daha bir ay falan geçti. İşte 13 aydır bende. Motor bana geldiğinde şöyle bir sorunu vardı. Onu size hemen anlatacağım. Arkadaşlar kontağı açtığımız zaman ekrana bu şekilde elektrik geliyor. Marşa bastığım zaman arkadaşlar ekrandan elektrik tamamen gidiyor, kesiliyor. Yani marşa bastığım zaman arkadaşlar şöyle olup 1-2 saniye sonra tekrar ekrana elektrik geliyor. Bende de takıntılık huyu var. Daha önce söylemiştim. Yani çok önemli bir sorun değildi. Bu 1-2 saniye sonra ekrana elektrik gelip yine çalışıyordu. Bir sorun, sıkıntı olmuyordu. Ancak söylemiş olduğum gibi bende bir simetri huyu var ve takıntılık var. Hani illa o sorunu çözeceğim. Ben de bu sorunu tamircime paylaştım. Ona söyledim. O da bana ilk olarak ya marş dinamosundan ya da aküden dedi. Akümde hiçbir sıkıntı yoktu. Tamircime söyledim. Çünkü yani motorun bir hafta dahi beklese kışın bile tekrar marş bastığımda ne kadar soğuk olursa olsun hava, marş gayet iyi güzel basıyordu ve hani 3-4 defa 5-6 defa daha fazla dahi bassam marşa yine hani azalmıyordu akü. Hani akünün de azaldığını hani ben biliyorum, fark ediyorum çünkü yani öyle bir durum olsa hani aküden anlardım. Hani akümde bir sorun yok dedim. O zaman dedi kesinlikle hani marş dinamosu, çünkü böyle bir sorunla daha gelen oldu dedi. Sorun marş dinamosundaydı dedi. Ben de kendim marş dinamosunu buldum internette, orijinal. 130 liraya aldım ve kendim montajını yaptım arkadaşlar. Marş dinamam da şurada. Kendim bağladım. Ancak sorun yine aynı, değişmedi. Bu sefer elektrikçiye gittim. Elektrikçi arkadaşa durumdan bahsettim. O da bana aküdendir dedi. Aslında akünün ölçümünü de yaptı. İyi gibi gözüküyor ama dedi aküdendir. Neyse. Aküyü yeniledik. Sorun yine aynı. Değişmedi. Ben yine takıntılığım var dedim ya, devam ediyorum. Bu sefer kendim çözmeye başladım. Ben internette arkadaşlar bir tesisat düzenleştirici diye bir şey gördüm. Onun soket girişi ise benim hemen koltuğumun altında akünün yanında boş, ucu boş bir soket var arkadaşlar. O soketin girişine benzettim. Onu şimdi size hemen göstereceğim.
Arkadaşlar şu soket. Bu soketimin ucu boştu bende. Bu yoktu. Hatta elektrikçi arkadaşlar bunu sorduğum zaman o dedi fabrikasyon motorun üzerinde geliyor, oraya alarm bağlanıyor demişti. Ben de onun için umursamamıştım. Ancak bunu internette gördüm ve girişi de bu sokete uyuyor olduğu için kafama hani bir soru işareti takıldı. Şöyle bir şey düşündüm. Bu motorun aynısından sahibinden de buldum ve arkadaşla irtibata geçtim. Ondan koltuğun altının resmini çekip bana gönderir misin diye rica ettim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Arkadaş da çekip gönderdi. Gönderdiği resimde arkadaşlar şu vardı. Bu ATV'de. Onun ismi tesisat düzenleştirici diye geçiyor. Bu vardı ancak benim motorumda ise yoktu. Soket vardı ama ucunda bu yoktu. Soketi ise söylemiş olduğum gibi elektrikçi arkadaş bana buraya alarm bağlanıyor dedi. Fabrika bunu koyuyor dedi, bu soketi buraya hazır olsun diye. Ben de o şeyi aldım. Tesisat düzenleştirici, yani şunu. Bunu alıp taktıktan sonra arkadaşlar sorunum çözüldü. Bu motorun üzerinde gelmedi. Neden gelmediğini bilmiyorum. Sormadım da tekrar. Galeriden aldım. Hani bilerek mi söküldü ama bozulduğu için tekrar takılmadı mı? O konuda hiç fikir sahibi değilim. Kendisi 130 lira. Hatta arkadaşlar şu beyni dahi, beyindendir diye beyni dahi değiştirdim. O da 130 lira. Aküm de 130 lira. Ha, bu arada bütün parçaların fiyatları aynı denk geldi. Hepsi de 130 liraydı. Hatta marş rolesinden aldım bir tane arkadaşlar. O uygun da 20-30 lira civarı. Ancak yine ondan da değilmiş. Yani bir 400-420 liraya bana mal oldu. Ancak sadece bir 130 lira vererek bu sorunu çözebilirmişim. Çünkü daha önce başıma gelmedi. İlk defa başıma gelmişti. O şekilde çözdüm. Hani sizlerin de başına gelirse boşu boşuna para vermeyin. Sorun arkadaşlar söylemiş olduğum gibi ekranımız kapalı. Açıyoruz. Elektrik geldiği zaman marş düğmesine bastığımız zaman arkadaşlar şu ekranın tamamen kapalı oluyor artık. O düğmeye bastıktan sonra elektrik gidiyor ekrandan. 1-2 saniye sonra tekrar geliyor. Sorun buydu arkadaşlar. Başınıza gelirse sizler de çözümünü bu şekilde çözebilirsiniz. Aparatın lazım olursa arkadaşlar nereden aldığımın bilgisini de veririm arkadaşlara. Bu arada bildiğiniz üzere bilmeyenler için tabi söylüyorum. Çekilişimiz var. Duyurdum ancak duymayanlar için tekrarlayalım. 3 talihlimiz arkadaşlar. Bu lambadan ikişer tane hediyemiz olacak. 1000 aboneye ulaştığımız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone olmak. Abone olan herkese arasında çekiliş yapıyoruz. 3 talihlimize ikişer adet bu lambadan hediye ediyoruz.
Siz de abone olun. Çekilişe katılma hakkı kazanın. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada Aydın'a mevsimin ilk yağmuru yağdı arkadaşlar bugün. Böyle bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.